Merhaba. Gönüllerimiz iyi ki var. Sağ olun. Buradaymış. Hoş geldin. En güzel gönül. Çok güzelsin.
Türkiye İş Bankası sponsorluğunda gerçekleştirilen maddelerine sözü vermek istiyoruz start öncesinde.
Günaydın, hoş geldiniz. Dünyanın en güzel maratonuna hoş geldiniz. Sizleri burada güzel bir koşuya başlamadan önce İstanbul'umuzun sıcaklığıyla selamlıyorum. İki kıtanın o birleştiği anın en sıcak duygularıyla selamlıyorum. Sevgiyle, barışla, huzurla güzel bir koşu olmasını diliyorum. Özellikle hem burada yarısının vatandaşımız ama diğer yarısının dünyanın farklı yerlerinden misafirlerin olmasıyla çok özel bir pozisyonu var bu koşunun. Yarışa başlamak ilk adım kolaydır. Sonrası gittikçe zorlaşır ama tam bir hayat mücadelesi gibi olan bu maratonda sizlerin bu asil spor dalındaki koşunuzda hepinizi şimdiden alkışlıyorum. Başarılı bir yarış diliyorum. Hepinize hoş geldiniz demek isterim. Başarılar. Welcome you all athletes. This is the best and most beautiful marathon in the world because this marathon is between two continents. So you all welcome to Istanbul. Have a good day. Congratulations.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! İstanbul'un
Günaydın, hoş geldiniz. Hepinize çok başarılar diliyorum.
İstanbul Maratonu gerçekten dünyanın en güzel coğrafyasında koşulan maraton. Burada çok kıymetli konuklarımızla ve özellikle Sayın Vali Yardımcımız, Genç Spor Genel Müdürümüz, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çok değerli yöneticileri, belediye başkanlarımız var aramızda. İş Bankası ismini bizimle paylaşan Cumhuriyetimizin kadim kurumu, Genel CEO'su bizimle birlikte ve bütün yönetici kadroları bizimle birlikte. Sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Başarılar diliyoruz. Açıkçası canımız ne kadar sıkkın olursa olsun, problemli bir sürecin içinde de olsak, İstanbul Maratonu'nun içinde bulunduğunuzda içinizi umutla kucaklayan bir atmosferin içerisinde oluyorsunuz. Dolayısıyla şu an bütün güzel duygularla sizleri selamlıyoruz. Maraton çok asil bir spor. Daha doğrusu atletizmin en önemli, en ana unsuru. Bu koşu 42.195 metreyi adım adım koşarken biliyoruz birçok zorlukla hareket edeceksiniz. İlk adımınız belki en kolayı, zaman geçtikçe zorlaşan koşullarda mücadele edeceksiniz. Vazgeçmemek, mücadeleye devam etmek, o maratonu bitirmek için tedbirlerinizi almak, koşullarınızı ona göre planlamak aslında bir insanın hayat koşusu için tam da felsefesi diyebileceğimiz bir zemini bu. Bu yönüyle bu maratona cesaret eden, ben bunu koşarım deyip buraya katılanların kesinlikle şu an benim gözümde ve gönlümde başka bir boyutu, başka bir yeri var. Katılan tüm hanımefendileri ve beyefendileri tebrik ediyorum. Özellikle bu büyük maraton koşusu bu sene burada bulunan bütün dostlarımız bilmeli ki yarısı vatandaşımız, diğer yarısı yurt dışından farklı ülkelerden konuklarımız. Böylesi bir uluslararası boyuta evrilmesi de bizim için çok değerli. Bu bakımdan özel bir startı birazdan vereceğiz. Hepinize başarılı bir koşu diliyorum. Sizin bu koşudaki başarınız 2027'de İstanbul'da başaracağımız Avrupa oyunlarının en güzel motivasyonu olsun. Ama daha da önemlisi sizin bugünkü koşunuz 2036'da İstanbul'da olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapacağımız, paralimpik oyunlara ev sahipliği yapacağımız muazzam bir spor coşkusunu elde etmemize şans getirsin. Hepinize başarılar, hepinize starta ulaşmanız için bol şans diliyorum.
2, 1.
Başkan selam getirdi. Evet. El yazımla yazınca kıymetli oluyor. <laughs> Güzelmiş. Bugün 46.sını adımlıyoruz. Arkadaşlarımızın bir kısmı koşuyor. Maraton İstanbul'un çok özel bir anı, kutlaması. Başlangıcından bugün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Nice nice yılları olsun ve inşallah yakın zamanda 50. yılı, sonra 100. yılı olsun. Bugünkü burada atılan her adımı, koşulan her adımı memleketimiz için güzel adımlar olmasını diliyorum. Başta hak, hukuk, adalet adımları, başarı, huzur, sağlık, erdemli bir dönemin, kabiliyetli bir dönemin, dünya ölçeğinde başarılı bir dönemin adımı olsun. Her güçlü adımın milletin bir adımına dönüşmesini diliyorum. Ülkemiz adına güzel duyguların pekiştiği, o kol kola omuz omuza milletçe birlikte koştuğumuz bir geleceğe, pırıl pırıl bir geleceğe, hakkın hukukun korunduğu, çocuklarımızın kendini güvende hissettiği, bebeklerimizin güvende büyüdüğünü hissettiği, sağlıklı büyüdüğünü hissettiği, gençlerin bütün umutlarını bu ülke için beslediği ve her insanımızın da hak ettiği değeri bulduğu bir geleceğe adım atmak olarak yaşayalım istiyorum. Maratonu bu duygularla geçiriyoruz. Biz de birazdan Anadolu'dan Trakya'ya, Asya'dan Avrupa'ya doğru yürüyüşümüzü tamamlayacağız. Katıldığınız için teşekkür ederim.